Bu gece kapatıldık abi. Bütün masalar tutuldu.
Ah, çok iyi. Bu Başak deli dolu ama dükkanı doldurup boşaltıyor. Kim kapattı bu geceyi?
Deli Dilaver abi.
Ha? Deli Dilaver mi?
Eline sağlık, fasulye çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sen yanımdasın ya, artık işe de gitmeyeceğim. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Başka bir isteğin var mı?
Var. Bana hep böyle tatlı tatlı bak ve gül.
Saygıdeğer misafirlerimiz. Solistimiz Başak Hanım elde olmayan sebepler yüzünden bu gece sahneye çıkamayacaktır. Özür dileriz.
Başak nerede ulan?
Arıyoruz Dilaver Bey. Özür dileriz. Benim ne suçum var ki? Başak Hanım'ın yerine şarkı söyleyemem ki.
Ne demek söyleyemem? Söyleyeceksin.
Evet abicim. Hangisini?
Ölürsem kabrime gelme. İstemem.
Ölürsem kabrime gelme, istemem.
Daha iyi söyle ulan, yoksa kabrine geleceğim. Hadi!
Ölürsem kabrime gelme, istemem, istemem.
Çocuklar habere bakın habere. Ünlü ses yıldızı Başak Billur Ses ortadan kayboldu. Sevdiği erkekle aşk yuvalarında gizlendikleri söyleniyor.
Allah Allah.
Vay be, zavallı Veysel bu haberi duyunca mahvolacak.
O hıyar da kendi kendine gelin güvey oluyor ha. Allah'ım yarabbim.
Anlı şanlı Başak Billur Ses bir garson parçasına.
Aa, bakın bakın.
Abi, abi, bulduk abi. Yengemiz bir garsonun yanına kaçmış. Adı Veysel, lakabı Garsonlar Kralı abi.
Siz ikiniz getirin. Bir garsona. Midesiz karı. Garsonlar kralı. Sonun geldi.